Konuş.
Sizlere buradaki satılan çiçekleri göstermek istiyorum. Bunlar şaka ama gerçekten de çok güzel duruyorlar. O yüzden bir göstermek istedim. Bunlar kiraz gibi değil mi? Kiraz ağacı gibi. Ondan sonra böyle papatya.
Hmm, bu da var.
Bu ne acaba? Çok güzel değil mi?
Çeri. Umurumda herkes iyi. Her, herkes iyi inşallah.
İnşallah.
Evet, otur orada. Ee, herkese merhaba ve herkese selamun aleyküm.
Herkese selamünaleyküm.
Bugünkü videoda, yeni videoda hoş geldiniz. Evet, biraz biz hazır oluyoruz.
Baba.
Biraz mı?
Dur dur, biraz.
Baba.
Normal günlük hazırlandık. Onun dışında burada pazartesi pazarı olduğu için ben perde bakacaktım ya hani.
Dur.
Oraya gidiyoruz perde bakmaya. Bu ayıcığı da bir giydireyim de.
Hmm.
Ayıcık. Muhammed Emin'in ben ceketini değiştirmiştim.
Dur dur.
Biraz daha büyük bir beden aldım ona.
Hmm.
Öteki ceketi çok sıkışmıştı.
Hmm.
नहीं
Haydi bakalım. Ayıcık da hazır. O zaman pazarımıza gidelim.
Evet, yani saat biraz geç oldu. Biz çabuk çabuk gideceğiz. Ondan sonra çabuk çabuk gelecek. Aa, tamam. Oldu. Çalo. Evet, o zaman gidelim ya.
Evet, şu anda pazara geldik. Ee, şöyle. Bunlar sanırsam yorgan mı ne, çarşaf mı? Bakın bunlar battaniye hepsi. Bunlar çocukların oyuncakları. Bu da Fatma.
Yani o.
Bu yatak çarşafı sanırsam.
Bu, bak burada bu sürü şeyler var.
Aco aco idir.
Bak perdeler var.
Bakın bunlar perde. Hangi renk daha güzel acaba? Ay bu çok güzelmiş Rana. Salon için perde bakıyoruz. Bu kadife mi acaba? Kumaşı sanırsam kadife kumaşı.
कितने का?
Bu sekiz yüz elli rupi. Aric Raco.
इधर आओ।
Aric.
ऐसा कोई और है colour?
Aric Fatma. Kızım ses gelmiyor mu sana yavrum? Gel buraya.
Bak burada bu renkler
Bir tane bu.
yok be.
Farklı renkleri de şunlar. Bir tanesi şöyle. Bir tanesi böyle. Mor kahverengi bir şey. Sence hangisi?
Sen söyle.
Bence bu daha güzel.
Bu kimseler?
Hem bizim koltuklarımızın örtüleriyle de biraz uyumlu. Bir düşün.
Hmm.
Doğru ya doğru değil. Bence bu daha güzel Rana. Hem de kadife. Yani bayağı kalın.
Tamam, bir, bir tane daha bakalım ondan sonra.
Aklımızda bu bulunsun, bir tane daha bakalım. Bunlar da böyle yorganlar.
Grey color mi ho thoda sa. Grey. Hı? Kaç tane istiyorsun?
O sarı rengi. Bir tane yeterli. İçeride zaten bizim dolap var.
Ha.
Dolap kapalı orada, camın orada.
Hmm. O zaman bunu alalım mı?
Sadece salon için lazım. Salon için de bu yeterli bence.
Bu da çok uzun ha.
Hayır hayır, iyi bence.
Hem de bu yeni.
Evet, yeni bakın. Şöyle kartı da var. Normalde pazarlarda burada yeni bulunamıyor maalesef. Ama bu yeni. O zaman bunda anlaş, bunu alalım.
Tamam.
Rana, burada da yatak çarşafları var. Bunlara bir bakalım.
Bak o zaman.
Lastikli çarşaf.
Ye lala. Bu पैसे कम होंगे कि नहीं?
Bunu anlaştık biz.
कम होंगे कि नहीं?
Bakın bunlar da böyle çarşaflar, değişik değişik. Ye beşir ki ya na bhai? Lastik wala hai?
जी सब कुछ बीच में।
Lastik wala. Lastikli çarşaflar da varmış. Şimdi ben telefonu tuttuğum için biraz rahat bir şekilde bakamıyorum. Bakın böyle. Ten renginde böyle. Rana sen bak istersen bir. Lastikli olsun.
Sen bunu bakalım.
Bu mu? Bu küçük sanırsam. Bu şey ya bence. İçinde böyle bir şeyler var. İnsan rahatsız olur bundan biraz. Şimdi bir tane abla.
Yok ya, bu bak şimdi
Yok yok, ben gördüm şimdi. Bak o mesela lastikli. Bir bakalım, belki buluruz. Bak mesela bu var. Bu lastikli değil ama.
bu değil. Plastik bu değil.
Tamam ondan konuşacağım.
Hayır hayır bak bak.
Hangini?
O işte biz hani bağlıyoruz ya.
Ya bunu bırak. Bunu boş ver. Bu zaten var.
Rana da pazara her zaman geldiğimizde bunu bırak.
Ben bir şey diyeceğim yani sana.
Perdede ne kadar anlaştınız?
sekiz yüz diyor.
sekiz yüz.
Hmm.
elli rupi indirim yaptı. Sağ olsun.
Çok. Yani burada bunu battaniye daha
Bak o güzelmiş, o siyah beyaz.
Bu
Evet. Tüylü.
tamam. Ben konuşacağım.
Bir şimdi bir alalım, anlaşalım. Ondan sonra zaten size biraz daha pazarı göstereceğim. Evet, şu anda biraz sizlere buranın pazarını da gezdirmek istiyorum.
अच्छा अच्छा
Aca aca meri hat pakro.
बाबा जानी बाबा जानी।
Rana çocuklarla uğraşıyor.
अच्छा अच्छा मैं उठा लेता हूँ उठा लेता हूँ।
Aca me uthao me uthao.
ओहो नहीं नहीं बाबा जानी के पास आजा।
Hadi.
ओ चुप
Tamam, ver bana ver.
कर दे, चुप कर।
Aca. Anne do.
इधर आ इधर आ।
Tamam. Fatma benim de şu an. Firoza. Rana. Benim aldığım paltonun e, şeyini gördüm. O kadını gördüm. Onlar da buraya pazara gelmiş satmak için. Bunlar şal mı?
Hmm
Kalın şal değil mi? Ay bu ne kadar güzel. Bu bana yakışır mı? Bunu bir soralım bence ne kadar. Bakın gri rengi de var. Böyle. Karışık renkler. Yukarıda böyle kadınların kazakları var.
Bunu bak.
Bu da güzel ama bende turuncu var bir tane. Bakın Muhammed Emre.
Hmm.
Kadife hepsi bu arada bu kazakların. Tunik mi desem? Uzun olduğu için biraz.
Bu çocuklar da.
Bunlar çocukların ceketleri. Bunlar pantolon. Bunlar e, şey böyle pijama takımı. Bunlar ne?
Trouser.
Kadınlar için böyle. Bu da kadife. Burada kadife çok fazla giyiliyor. Bu arada lütfen ben doğru mu söylüyorum onu da söyleyin.
Burada.
Bana kadife gibi geldi. Ay soğudu hava.
Adam ne kadar hızlı konuşuyor. Evet Rana, ne yapıyoruz?
Tamam orada yani perde de verelim para. Başka bir şey sen istiyor.
Perdede bir anlaşamadık ama.
Anlaştım ama ben öyle söyledim yani.
Tamam. Gidelim perdeyi alalım, eve gidelim bence. Şimdi biraz daha biz pazarda gezdik. Çocuklara eldiven aldık Fatma ile Firuze'ye. Ondan sonra perdeyi almaya gidiyoruz ve eve gideceğiz. Hava bayağı bir soğudu.
Age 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 age.
Her zaman bir oyuncak sevdaları var bu çocukların ama eve gidince de oyuncakları bir yere atıyorlar, bir daha da almıyorlar, ellerine tutmuyorlar. O yüzden bugün oyuncak falan almayacağım. Şuna bakar mısınız? Ne kadar kalın.
यार कर दो यार, पाँच सौ रुपया कर दो यार, आप ऐसे बनाना यार।
Perdeyi almaya geldik. İdir Fatma, İdra. Şimdi biz bir eve gidelim.
Böyle böyle.
beş yüz rupi bir göstersene Rana. Pakistan'da beş yüz rupi. Yani toplamda kırk elli T L.
Burada o göster.
Ne?
Yani bu bardak falan, çay bardak oluyoruz ondan sonra başka başka şeyler oluyor. Biraz zoom yap.
Vallahi ben yap, yapamıyorum bu zoom falan.
Neden?
İstersen sen yap.
Böyle.
Bakın. Bunlar eskiden kullanılan e, şeyler, böyle bulaşık tarzı.
Orada o şeyler de küçük küçük şeyler de var. Mısır patlıcılar.
Tamam Rana, alalım gidelim artık eve. Soğuk oldu bayağı.
Al. Konuş.
Sizlere buradaki satılan çiçekleri göstermek istiyorum. Bunlar şaka ama gerçekten de çok güzel duruyorlar. O yüzden bir göstermek istedim. Bunlar kiraz gibi değil mi? Kiraz ağacı gibi. Ondan sonra böyle papatya.
Hmm, bu da var.
Bu ne acaba? Çok güzel değil mi?
Çeri. Jama ही है।
Rana yine geç kaldın namaz kılmaya. Çabuk, çabuk, çabuk git. Hadi bye bye, bye bye. Haydi bakalım.
Evet, biz pazardan geldik. E, yemeğimizi falan yedik. Bir de perdemizi taktık oraya. Perdeyi ütüledik ama çok da böyle ütülenmiş gibi gözükmüyor. Neden acaba? Ee, anlamadım ben de çok fazla. Bu yeni olduğu için yıkamadım. Ee, bir hafta sonra falan yıkarım. Şu anda yıkamadım çünkü e, perdenin takılması lazımdı. Burada da bulaşıklarımı yıkayacağım. Rana şey almıştı. Su bardağı almıştı.
Ne ya?
Size göstermedim ben. Göstereyim onu da.
Kaç gün oldu ya?
Unuttum ama ben göstermeyi. Yoksa ben sizinle her şeyimi paylaşıyorum. Şöyle su bardağı almıştı.
Hı hı. Evet ya, yavaş yavaş halletmeye, halletmeye çalışıyorum.
Eksiklerimizi yavaş yavaş tamamlıyoruz. Evet.
Ya, e, yavaş yavaş ben dilde öğrenmeye çalışıyorum.
Rana biliyor musunuz bir sürü güzel kelimeler öğrenmiş. Sabah bana kalktığımızda diyor ki ee, işte belli değil, ondan sonra farkında mısın? Ondan sonra başka ne demişti Rana?
Ben böyle çok şeylerde yani
Bir sürü kelime bana söyledi. Ben de dedim ki Rana sen ne kadar güzel Türkçe konuşuyorsun.
aynen ya, öyle olmak lazım ya. Artık yani öğrenmek lazım böyle şeylerde.
Bu aldığım sepet çok güzel, çok kullanışlı gidiyor. Bu kızlar yine mi kavga yapıyor?
Ya bak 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 ben size göstereceğim. Na Deka bak. Burada her zaman tartışıyorum bunu. Bak. Bunlar böyle yapıyor. Yapma.
Fatma olmadığı zaman Fatma'yı özler. Olduğu zaman da böyle sataşır kardeşine.
Bunlar böyle ya, her gün bütün gün böyle. Ondan sonra şimdi bu başlıyor. Ben bu düşünüyorum belki. Ben bu düşünüyorum belki bir gün böyle bir video çekeceğiz. Bütün videoda çocuklarla ilgilendiğim bir şey olacak. Yani her şey.
Çocuk videosu gibi. Yani nasıl oynuyorlar, nasıl konuşuyorlar aralarında.
Aynı. Aynı. Aynı.
Evet, bir tane böyle bir video çekelim bence.
Hı. Efendim. Böyle. Yani bütün gün çocuklarda böyle olur mu? Eğerse olur, o zaman siz burada yazın.
Yani şöyle olacak, ben anlatayım size biraz.
Anlat.
Biz videoya başlayacağız ama videoya bir daha biz gelmeyeceğiz. Yani çocuklar.
Bir daha neden gelmeyecek?
O videonun içerisinde sadece çocuklar olacak. Biz sadece videoya başlayacağız.
Aynen.
Ondan sonra videoyu Fatma ile Feroza yürütecek.
Aynen. Tamam o zaman sen işini hallet. Ondan sonra yeniden ben gideceğim işe.
Evet, saatte oldu Rana.
Sen videoda.
Biliyor musun dün akşam sen evdeydin ya, çok güzeldi sanki.
Tamam ya, bir şey olmaz böyle. Olmuyor. Tamam.
Evet, şu anda biraz bulaşıklarımı yıkıyordum. Ee, Rana'yı göndereyim dedim ilk önce.
İyi.
Çünkü gidiyor. Geçireyim dedim. Rana sıkı sıkı giyin, tamam mı? Montunu da giy.
İyi, sıkı sıkı giyin. Hele.
Bu ne? Bu ne için?
Bu yani ben belki gel gideceğim. O gelecek. Bir şey gelecek.
Ne gelecek?
Senin için ben bir şey o yaptım.
Rana sana ne oluyor?
Ne ne oluyor? Ee, o şey oluyorum. Ee, bulaşıklar yıkarken giyiyoruz. Bu, bu kadar da eldiven oluyorum.
Eldiven mi?
Lastik lastik.
Ay sağ ol canım ya. Allah razı olsun.
Ben o biliyorum. Ben biliyorum ya, su çok fazla soğuk oluyorum.
Kışın evet soğuk geliyor su.
Çok fazla soğuk. O yüzden de böyle şeyler oldu ama.
Yani bazen soğuk geliyor aslında. Normalde taze su geliyor burada sitede.
Size de ama geliyorum. Normal geliyorum sen sen orada almıyorum, o zaman ben ne yapayım?
Akşamları biraz şey geliyor. Evet. E, tamam Ranacığım.
O zaman tabii ki.
Kendine çok çok iyi bak canım. Allah zihin açıklığı versin.
Aa, sen de iyi bak. Tamam.
Tamam.
Çocuklara iyi bak. Ben gidiyorum, nerede? İdhar al. Ya ऊपर गई है. इधर आ ये. Tamam.
Bunlar da saklambaç oynuyor.
Bak orada bak.
<laughs>
O yukarı gitti.
Tavşan.
Yukarı gitti bulmak için.
Bu tavşan tavşan bu. Tamam Ranacığım, görüşürüz.
Tamam o zaman.
Allah'a emanet ol canım.
Kapıyı kapat. Bak. Kedi de gitti, kedi de.
ना जाओ,
बेटे ना please तंग ना करना.
Bakın Firoze yine başladı. Gitme gitme diye. Her gün bu kızın bu sorunu oluyor gerçekten. Uyurken bile babam nerede?
मैं नहीं लेके जाऊंगा, मारूंगा मैं.
Babam sabah gelecek mi?
मारूंगा, मैं नहीं लेके जाऊंगा.
Böyle şeyler soruyor bana.
ना जाओ।
Firoza, senin saçların ne kadar güzel gözüküyor. Dalgalı dalgalı.
इधर आओ.
मेरा बोतल
Fatma. Gel gel, baban gidiyor.
बाबा।
Ha, baban gidiyor. İşe gidiyor. Bak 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 bak.
मम्मी ना
Hadi öpün babayı, bay bay yapın.
Okay, bye bye.
ना जाओ, ना जाओ,
नहीं नहीं, सुबह आऊंगा, सुबह. Okay, bye.
नहीं आप ना जाओ, आप उधर सो बाय।
<laughs> Tamam Rana, sen git.
अच्छा
Diyorum sen dışarıda uyu.
<laughs>
Tamam.
Sabah görüşürüz babayla, tamam? Siz uyurken gelecek baba.
Tamam. Doğan abi bir aadenge çup kar ja.
Doğan abi diyor bizim eve gelmiyor mu diyor.
Doğan abi de gelecek.
Gelecek inşallah.
İnşallah. Yarın değil öbür gün gelecekler.
Yani konuştum şu anda ama bakalım ne zaman e, müsait olurlarsa.
Diyorum Doğan, Doğan abi de almaya gidiyorum.
<laughs> Şu an değil yavrum.
Bak ya o oldu. Ne oldu?
Sis mi? Evet, sis var havada. Rana sen bir tane şapka alsana kendine.
Bak bu şapka var. Bir de bu var.
Evet. Evet. Tamam hadi içeri gelin.
Hmm. Bak.
Hadi.
दोनों भी भी आ जाएंगे।
Bye bye bye.
बाबा भी भी आ जाएंगे।
Frozen'in yine soruları başladı.
Bak ağlı.
Rana videoyu kapatalım.
बाबा दोनों भी भी आ जाएंगे।
Ee, hepinize videomuzu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz.
बाबा
Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
बाबा भी भी आ जाएंगे।